Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere kamp ekipmanları içerisindeki bir diğer grup olan yazlık giyim ürünlerinden bahsedeceğim. Yazlık giyim ürünlerini üst giyim, alt giyim ve aksesuar olarak 3 ana başlığa ayırdım. Tıpkı kışlık giyim ürünleri videosunda olduğu gibi yazlık giyim ürünleri videosunda da çok abartılı markalar ve pahalı ürünler bulunmuyor. Yani birçoğu çok kolaylıkla ulaşılabilecek düzeydeki ekipmanlardan oluşuyor. Ancak bu ekipmanlar günlük giyim ürünlerinden çok çok daha avantajlı ve performanslı bir kullanım sunuyor kamp aktivitelerinde. Yani bu bize ne farklar yaratıyor, ne işlevleri var, neye yarıyor, ben neler kullanıyorum, bunlardan bahsedeceğim. Hemen üst giyimle başlamak istiyorum. Üst giyimde burada iki tane yağmurluk var. Biri Quechua'nın üst yağmurluğu, kapşonlu. Diğeri ise tek kullanımlık diye geçen ince yağmurluk, tam boy bir yağmurluk. Kışlık kamp videosunda tam boy bir yağmurluk göstermiştim. Ancak yazın, yaz aylarında ve bahar aylarında genelde gittiğim bölgenin hava durumuna göre kısa yağmurluğu tercih ediyorum. Daha az yer kaplaması ve daha hafif olması sebebiyle. Onun dışında da eğer hiç yağmur beklemiyorsam da ne olur ne olmaz diye yanıma sadece bunu alıyorum. Yağmurluk olarak yanıma bunları alıyorum. Onun dışında tişört olarak Decathlon'dan aldığım özel olarak yürüyüş için tasarlanan çok hafif tişörtler kullanıyorum. Ve havalandırması oldukça iyi tişörtler, terletmiyorlar ve oldukça küçülebiliyorlar. Genelde bunlardan 3 tane yanıma alıyorum. Burada bir tane daha var. Diğerini bulamadım. Aynı tişörtten bir tane daha var. Yine bunlar havalandırması son derece iyi ve son derece hafif, çok küçülebilen ve hızlı kuruyan ürünler. Bunları 3 tane almamın sebebi de genelde ürünleri yanıma 3 tane almayı tercih ediyorum. Bir tanesini üstüme giyerken diğer yıkadığımı kurumaya bırakıp bir tanesini hazırda bekletmek şeklinde bir mantıkla genelde üçer tane yedekle taşıyorum bütün kıyafetleri. Onun dışında yazın sıcaklarında bile, hava sıcak olsa bile genellikle akşam saatlerinde hava serin olabiliyor. O yüzden kışlık ürünler videosunda da gösterdiğim, kış giyim ürünleri videosunda da gösterdiğim polar hırkamı yanıma alıyorum. Bu da oldukça hafif, iyice katlandığı zaman son derece küçülebilen hırka olarak, kalın bir kıyafet olarak yanınıza alabileceğiniz en mantıklı ürün oluyor. Polar ürünler hem sıcak tutması açısından hem hafiflik ve kompaktlık açısından. Şimdi bir diğer ürün grubu olan alt giyime geçeceğim.
Alt giyimde önce ayakkabıyla başlamak istiyorum. Kullandığım ayakkabı yine Decathlon'dan aldığım en giriş seviyesi spor bir ayakkabı. Bu ayakkabıyı sevmemin sebebi birincisi çok hafif olması, bez bir yapısından olmasından ötürü çok hafif ve ayakta yok denebilecek bir ağırlığı olan, yürüdüğünüz zaman gayet hafif ve rahat hissettiren bir ayakkabı. Onun dışında su geçirmez değil ama ıslansa bile çok çabuk kuruyabilme özelliğine sahip bir ayakkabı. Yine dediğim gibi çok ince ve bez bir yapısının olmasından ötürü çok rahat kuruyabilen bir ayakkabı. Yani ayakkabı konusunda tabii ki de aslında genel olarak tavsiye edilen de ve benim de tavsiye edeceğim uzun bilekli bir ayakkabı tercih etmeniz. Doğa yürüyüşlerinde bilek burkulması ihtimalini düşürmek için. Ancak ben daha rahat ve fresh bir hissiyat uyandırdığı için bileksiz ayakkabıları tercih ediyorum. Onun yerine göre bilek sakatlanmalarını engellemek için bilek desteği takıyorum ayağıma. Dediğim gibi yani ayakkabı konusunda son söylemem gereken bir şey de yani ayakkabıya ne kadar para verdiğiniz değil, ayağınızda ne kadar rahat olduğu önemli. Çünkü çok yüksek fiyatlara güzel ayakkabılar alıp eğer ayağınız içinde su topluyorsa, ayağınız rahat etmiyorsa o ayakkabı 5 para etmez. Dediğim gibi ben bu ayakkabıyı aldığım günden beri değiştirme ihtiyacı bile hissetmedim. Son derece işimi görüyor. Onun dışında alt giyimlerden devam edecek olursak burada çamaşırlarım var. Çoraplar, ekstra havalandırmalı ve yine hafif ürünler, son derece küçülebilen ürünler. Ekstra havalandırmalı olması da uzun yürüyüşlerde ayağın terleme ihtimalini oldukça düşürüp ayağınızı rahatlatan, ferah tutan ürünler oluyor bu çoraplar. Çünkü bez ayakkabıyla yine havalandırması yüksek ayakkabıyla birlikte birleştiği zaman ayaklar çok rahat oluyor uzun yürüyüşlere rağmen. Yine burada alt çamaşırım var. Bu alt çamaşırlar da yine hızlı kuruyabilen, oldukça küçülebilen ve yüksek havalandırma özelliği olan kışlık giyimler videosunda da gösterdiğim gibi bu şekilde. Onun dışında yaz kampı demek genelde denize de girmeyi beraberinde getiriyor. Denize girmek için de denize girmeyi planladıysam da yanıma bir adet sadece mayo alıyorum. Bu mayolar da yine sörfçü mayosu diye geçiyorlar bunlar, yanlış hatırlamıyorsam. Yine oldukça küçülebilen, çok hızlı kuruyabilen ve çok hafif bir ürün. O diğer fileli büyük çeşitli markaların, iyi kötü çeşitli markaların fileli mayolarından ziyade bu şekilde filesiz incecik bir mayoyla denize girmeyi tercih ediyorum. Ve bu şekilde de yani daha üstümde bile kurulanırken üstümde bile kupkuru olduğu için yedek mayolar da taşımama gerek kalmıyor ve mayo işini bu kadar küçük bir hacimde çözmüş oluyorum. Onun dışında Pantolona gelecek olursak, kamp aktivitelerimde uzun pantolon giymeyi tercih ediyorum. Bu şekilde ince bir kumaşı olan uzun bir pantolon. Çünkü birincisi doğa içinde yürüyüş yaptığınız zaman çalı çırpı vesaire takılıp ayağınızı yaralayabiliyor. Bir diğer sebebi ise güneşten korunmak. Güneşten korunmak için uzun bacaklı bir pantolon giymemiz gerekiyor. Yani tabii tercihe göre değişebilir ama ben o şekilde tercih ediyorum. Bu pantolonun en sevdiğim yanı ise yani tamam güneşten korunacağız, bacaklarımızı çalı çırpıdan koruyacağız ama gidip de bir haftalık bir tura, yürüyüşe çıktığınız zaman altınızda sürekli pantolon pantolon da bir yere kadar insan pantolonu bazen altından çıkarıp atmak isteyebiliyor. O tarz durumlar için de bu pantolonun en sevdiğim özelliği şuradaki fermuar sayesinde bu paça kısmı tamamen pantolondan ayrılarak şorta da dönüşebiliyor. Ve bu şekilde de akşamın serinliğinde, akşama doğru veyahut da yürüyüş yapmadığım kısımlarda, etaplarda pantolonumu rahatlıkla şort olarak kullanabiliyorum veya güneşin yakıcı olmadığı saatlerde şort olarak kullanmayı tercih ediyorum. Böylelikle hem şort hem pantolon taşımak yerine sadece bu paça kısmını katlayıp çantama koyarak muazzam bir yer ve ağırlık tasarrufuna gitmiş oluyorum. Onun dışında şimdi aksesuar kısmına gelelim. Yani işin aksesuar kısmı yani adının aksesuar olmasının yanında bu aksesuar kısmındaki ürünler çok çok elzem olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok alanda, birçok anlamda son derece faydalı oluyorlar. Yani şu kadarcık bir alanda şimdi birkaç ürün göstereceğim ve bunlar gerçekten ben çok elzem olduğunu düşünüyorum. Şimdi birincisi burada bir deniz gözlüğüm var. Deniz gözlüğü şart mı değil ama ben denize veya göle bir yere suya girmeyi planladığımda gözüme kaçan su beni çok rahatsız ettiği için, tuzlu su beni çok rahatsız ettiği için gözlük kullanmak zorundayım. O yüzden tercih ettiğim gözlüklerde bu şekilde incecik bir yapısı olan ufacık deniz gözlükleri, aslında yüzücü gözlükleri diyebiliriz. Bunları tercih ediyorum. Hafif ve kompakt olmalarından dolayı. Bu demonte gelen, Decathlon'dan aldığım demonte gelen bir deniz gözlüğü. Bunu kendiniz bağlıyorsunuz iplerini. Bunun içinde de yedek ipleri var. Bu da benim en hoşuma giden özelliklerinden biri. Seyahatim sırasında herhangi bir kopma durumunda yerine yenisini takarak mağdur kalmamış oluyorum. Gözlüksüz kalmamış oluyorum veya yolculuk esnasında bir gözlük almak zorunda kalmıyorum. Bu şekilde çantası da oldukça kompakt ve deniz gözlüğü konusunda da bazen görüyorum böyle yine Decathlon'dan alınan o büyük büyük ortadan hortumlu devasa gözlükleri taşıyanları görüyorum. Bence gayet yeterli diye düşünüyorum. Onun dışında bir diğer unsur gözlük. Şimdi gözlük çok önemli bir konu çünkü yani birçoğunuza sadece aksesuardan ibaret gibi gelebilir ama ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu gözlükler bütün gün boyunca güneşe maruz kalacaksınız yürüyüş esnasında veya kamp yapıyor olduğunuz esnada ve gözünüzün yorulmaması için, gözünüzün sağlığı için bu gözlüklere ihtiyaç duyacaksınız. Gözlükleri alırken polarize camlı olmasına dikkat ederseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Onun dışında gözlüklerin büyük büyük abartılı kutuları ve kılıfları yerine son derece hafif ve incecik bir yapısı olan bu plastik kılıfı tercih ediyorum. Çünkü akşam saatlerinde de gözlüğü üstümde taşımak zorunda kalmamak için, rahatlıkla çıkarıp atabilmek için bu basit gözlük kılıfını yanımda alıyorum. Onun dışında gözlükle ilgili bir diğer küçük detaysa gözlüğe bu şekilde boynuma asabileceğim bir aparatla birlikte, iple birlikte taşıyorum. Çünkü birincisi dediğim gibi gözümün sıkıldığı, terlediği, burnumun terlediği veya ağrıdığı durumlarda rahatlıkla çıkarıp bir yerlerime sıkıştırmak zorunda kalmadan, düştü mü düşmedi mi derdi çekmeden hemen bu şekilde boynuma asabiliyorum. Onun dışında da çok inişli çıkışlı etaplarda veya işte tırmanışlı yerlerde gözlüğün gözümden uçtu mu uçtum uçmadı mı derdini yaşamadan bu şekilde sıkıştırarak iyice rahat rahat etabımı tamamlayabiliyorum. Gözlük kısmı da böyleydi. Onun dışında aksesuarlara devam etmeden önce aklıma gelen başka bir şey de söylemek istiyorum. Buradaki bütün giyim ürünlerini, güneş gözlüğünü hatta deniz gözlüğüne kadar bütün ürünleri sadece kamp aktivitelerim için ayrı tutuyorum. Bunları günlük yaşamımda kullanmıyorum. Çünkü bunun sebebi de çamaşırların olsun, kıyafetlerin olsun, gözlüğün olsun günlük kullanımda, günlük kullanım daha yoğun bir sık bir kullanım olduğu için günlük kullanımda deforme olup da benim seyahatim sırasında, kamp aktivitem sırasında sorun çıkarmalarını veya deforme oldukları için işlevlerini kaybetmelerinin önüne geçmiş oluyorum. Bu ürünleri sadece kamp aktivitelerim için kullanıp daha uzun ömürlü olmasını sağlıyorum. Onun dışında burada mikrofiber bir havlu var. Ufacık bir havlu. El havlusu boyutunda. Şöyle göstereyim. Bu havluyu ben denize girdiğim zaman kurulanmak için kullanıyorum.
Kurulanmak için devasa bir havlu taşımaya gerek görmüyorum. Çünkü benim genelde böyle tamamen kupkuru olmak gibi bir niyetim olmuyor. Veyahut da havluya sarınmak gibi bir ihtiyaç hissetmiyorum. Benim için sadece fazla suyu silip ondan sonra 2 dakika güneşin altında çıkıp tamamen kurumak yeterli oluyor. Onun için de abartılı bir havlu yerine, büyük bir havlu yerine bu kadar ufacık bir mikrofiber havlu bana yetiyor. Aynı zamanda da küçük olmasına ötürü de ve mikrofiber olmasına ötürü de son derece hafif oluyor ve çok hızlı kuruyor. Benim için de bunlar çok daha önemli avantajlar oluyor büyük bir havlu yerine. Onun dışında bir diğer aksesuar Giant markasının yazlık kollukları. Bu kolluklar ultraviyole ışınlarına dayanıklı kolluklar. Dolayısıyla yaptığımız yürüyüşler esnasında da koluma bunu geçirerek özellikle günün sıcak ve yakıcı saatlerinde bunları koluma takarak kollarımın güneşten korunmasını sağlıyorum. İzlediğim videolarda genelde birçok kişi uzun kollu gömlekler veya uzun kollu tişörtler tercih ediyorlar ultraviyole korumalı. Ancak ben uzun kollu gömlek ve tişört taşımak yerine bunu daha faydalı buluyorum. Daha çok yer tasarrufu ve ağırlık tasarrufu yaptırdığını düşünüyorum. O yüzden bunları tercih ediyorum. Bunlar da yine çok hızlı kuruyup çok hızlı kuruyan ürünler ve aynı zamanda da terletmeyen, aksine vücuttan ter atıp vücudun serinlemesini, ferahlamasını sağlayan ürünler. O yüzden uzun kollu tişörtler yerine dediğim gibi bu kollukları tercih ediyorum. Yine burada bir başka ekipmanım Columbia'nın eldivenleri. Bu eldivenler de yine ultraviyole ışınlarına karşı koruma veren eldivenler. Bunları da tercih etmemin sebebi yine elimin üstünde veya parmaklarımda güneş yanıkları, güneş lekeleri oluşmaması için kullandığım eldivenler. Çünkü yürüyüşlü aktivitelerde genelde baton kullanıyorum ve batonla elinizde tuttuğunuz zaman eliniz hep bütün gün boyunca güneşe doğru bakacak şekilde konum alıyorlar ve bütün gün güneş ışığına maruz kalıyorlar. Bu sebeple ellerimi korumak için bu eldivenleri kullanıyorum. Aynı zamanda iç kısmının yapısı da yine batonları daha rahat kavramamı sağlıyor. O yüzden bu eldivenleri yanıma muhakkak alıyorum. Şimdi güneşten korumak için diğer iki önemli unsur. Birincisi buff.
Muhakkak yanınıza ince bir buff almanızı tavsiye ediyorum. Hatta özellikle alabiliyorsanız piyasadaki çeşitli buff markaları yerine orijinal bir buff tercih ederseniz, özellikle de ultraviyole koruması olan bir buff tercih edebilirseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır yürüyüşünüz ve aktiviteniz esnasında. Bu buff'ı genelde ben boynuma takıyorum ve ensemi ve göğsümü güneş ışınlarından korumaya çalışıyorum bu şekilde. Onun dışında da yazın genelde hava kuru olduğu için <clears throat> rüzgarlı bölgelerde ağzımı ve burnumu toza karşı da, toz ve kuma karşı da korumuş oluyorum. Göstermek istediğim son ekipman ise ultraviyole korumasına sahip tam çeperli bir şapka. Tam çeperli olmasının sebebi yüzümün her tarafını, ensemi, boynumu, yüzümün önünü, arkasını, kulak arkasını, her yeri gölge yapması. Bu tarz bir şapkayı tercih etmemin sebebi. Bu şapka da yine oldukça hafif, oldukça kompakt, küçülebilen, ıslandığı zaman kolayca kuruyabilen bir şapka. Bu özelliğinin yanı sıra en çok sevmemin diğer sebeplerinden biri de bir şurada arka tarafında, bir de şuradaki iki adet büzgülü ipinin olması. Bu büzgülü ipler de tıpkı gözlükte anlattığım gibi birincisi kafanızı çok sıktığı zaman tamamen şapkayı çıkartıp nereye koyacağınızı düşünme derdiyle uğraşmadan direkt boynunuza asıp tekrar güneşe çıktığınız zaman tekrar kafanıza takıp kafanızı dinlendirebilmenizi ve aynı zamanda da yine inişli çıkışlı bir etapta iplerini iyice sıkıştırarak veya rüzgarlı bir bölgede başınızdan uçması ihtimalini yok etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde de rahat rahat etabınızı tamamlayabiliyorsunuz. Evet, yazlık giyim ürünleriyle ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşlerinizi ve isteklerinizi, fikirlerinizi de lütfen paylaşın. Çünkü benim bu videoları çekmekteki amacım paylaşımda ve bilgi alışverişinde bulunmak. O yüzden sizden gelecek yorumları da dört gözle bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.